Merhaba Yiğit abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Mimi, hoş geldin.
Şimdi sana sormak istediğim sorularım var. Provanı böldüğüm için özür dilerim ama çok merak ediyorum.
Hiç önemli, zevkle sorabilirsin.
Bu viyolonsel telli mi, yaylı mı?
Aslında biz yaylı enstrüman diyoruz Türkçemizde. Fakat telli enstrüman diyen ülkeler de var. Bu aslında dille ilgili bir değişiklik. Mesela İngilizce dilinde telli enstrüman diye geçiyor. String instruments diye geçiyor. Ama birçok başka dilde, Almanca'da, İtalyanca'da ve Türkçe'de yaylı enstrüman diye geçiyor. Çünkü biz bunu yayla çalıyoruz bu enstrümanları.
Bu enstrüman zaten kocaman. Bir de kocaman kutusu var. Nasıl taşıyorsunuz?
Mimi, bunu bir sırt çantası gibi taşıyoruz. Çünkü kutuları ve kılıfları bunu özel olarak yapılıyor. Çok ağır olmasın diye hafif malzemeden yapılıyor. O yüzden sırtımıza takıp taşıyoruz. Ama eğer seyahat edeceksek, mesela uçakla gideceksek bir yere, özellikle onun için bilet alıyoruz. Ve cam kenarına oturtturuyoruz, biliyor musun?
Hayır, cam kenarı benimdir.
<laughs>
<laughs> Hangi ismiyle hitap etmek daha doğru?
İki ismiyle gayet rahatlıkla hitap edilebilir. Bu aslında şeyden geliyor. Bu enstrümanın orijinal ismi violoncello. İlk çıktığı zaman İtalya'da çıkıyor. İtalya'da bulunuyor bir enstrüman. Ve violoncello koyuyorlar ismini. Sonra Fransızlar bu ismi böyle biraz Fransızca'ya uyarlıyorlar. Ve adına Viyolonsel diyorlar. Diğer ülkeler, İngiltere, Almanya, o dönemki Avrupa ülkeleri tanıştıktan sonra ismini kısaltıp cello diyorlar. Bize de Fransızcadan geçtiği için Türkçemize viyolonsel diyoruz. Ama cello da dünyanın her yerinde kullanılıyor. Ve ben de açıkçası cello demeyi tercih ediyorum. Çünkü bana daha sempatik geliyor ve daha hoşuma gidiyor.
Viyolonsel de bana ya da çello mesela, iki adım var benim, ikisini de severim. Viyolonsel de bana ya da çello mesela, iki adım var benim, ikisini de severim.
Ben denedim olmadı. Bu fazla uzun. Çocuklar için farklı boyları var mı?
Elbette var. Cello'nun çok çok ufak boyları var. Hatta öyle ufak boyları var ki neredeyse bir viyolaya benziyor. Bu kadarcık olan cellolar var. Hı hı.
Peki kaç yaşında başlanabiliyor bu müzik aletine?
5 yaşında başlayabilirsin Mimi.
Aa, geç kalmadım yani. Sen kaç yaşında başladın?
Ben 11 yaşında başladım. Ben biraz daha geç başlayabildim. Ama önemli olan kaç yaşında başladığından daha çok. Erken yaşta başlamak elbette daha iyi ama bu enstrümanı çok sevmek, bu müziği çok sevmek ve bol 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 çalışmak.
Seni kim keşfetti?
Beni babam ve kuzenim keşfetti. Kuzenim müzisyendi, bir şarkıcıydı, bas şarkıcısıydı. Konservatuar mezunuydu. Babam da çok severdi müziği, çok ilgiliydi. Onlar yönlendiler, ben de çok istedim.
Çocukken seyrettiğin bir senfoni orkestrasında çalan olmak nasıl bir duygu?
Harika bir duygu. Gerçekten harika bir duygu. Çünkü çocukken çok büyük merakla ve aslında biraz da hayretle izlemiştim. Çünkü kocaman bir orkestra, birçok enstrüman var. Bütün enstrümanlar bir şey çalıyor, böyle büyük büyük eserler. Ve çok şık bir ortam. Çünkü biz frak giyeriz, erkekler, orkestradaki kadınlar çok şık kıyafetler giyerler. Çok çok güzel, hem görsel olarak hem de işitsel, yani duysal olarak çok çok güzel bir meslek. Şu anda da orada çalmak, bu orkestrada çalmak çok çok büyük bir keyif ve aynı zamanda onur.
Birlikte müzik yapabilir miyiz?
Memnuniyetle.
Keman ailesinin üçüncü kuşağıyım. Kemandan iki büyük, kontrabastan küçüğüm. Viyolonsel de bana ya da çello mesela. İki adım var benim, ikisini de severim. Viyolonsel de bana ya da çello mesela. İki adım var benim, ikisini de severim. Hem güçlü hem Titreşimlidir sesim. Abanoz ağacından siyah tuşam var benim. Viyolonsel de bana ya da çello mesela. İki adım var benim, ikisini de severim. Viyolonsel de bana ya da çello mesela. İki adım var benim, ikisini de severim.